Bugün çocukluğumdan beri denemek istediğim Grimace Shake'e benzer yeni bir içecek deneyeceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTuber'ların videosunda ben bu içeceği gördüm ve çok merak ettim. Amerika'da alıyorlardı insanlar ve ben de Amerika'da yaşadığım için bir tane denemek istedim. O yüzden ben de bir tane almak için McDonald's'a gittim. Hemen sipariş etme yerine gidip onu aradım. Hemen etrafa bakarken bulmayı başardım tatlılar bölümünde. İsmi MT McDonald'ın diye bir tatlıydı. Küçük boy 5.19, diğeri 5.69'du. 5.10 küçük olanı aldım. Gördüğünüz gibi burada ve hemen siparişi vere tıkladım ve bekledim. Ve sonunda içecek masaya gelmişti. Rengi ve kutusu birazcık garip duruyordu çünkü ama çok havalı duruyordu çünkü rengarenk bir içecekti. Ben görünüşünü bayağı sevdim ama şimdi tadına bakma zamanı. İlk yudumu aldığımda tadı bana garip geldi. Çünkü çok şekerli bir şeydi. Yani ben çok şeker şeyleri sevmem. O yüzden buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Ve içine dondurma, meyveler ve vanilya aromalı şeyler koyduğunu öğrenmiştim. Ve tadına bakınca öğrenmiş oldum. Bir daha içer miyim çok zannetmiyorum. Ve bu kadardı. Siz içtiyseniz nasıl buldunuz, yorumlara yazmayı unutmayın.